Bunların yuvası burada. Ha bak. Çok tatlı. Bak, bak, bak. Aha, annesi de bu. Ne oldu? Bebeğim. Elim boş geldi. Uy, size yemek getiremedim. Uy, ağzına gireyim. Hani sen bir tane minnakın daha var. Nerede o? Ha bak, bak minnak buradaymış. Hani minnak? Hani? He. Hani? Hani? Hani minnak? Aha, aha bak buradaymış. Bak, bak, bak bu da kartonla oynuyor. Bak. Bak. <laughs> Ay, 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 ay. Anne de olsa sevgi istiyor. Oy severim. Oy, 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 oy. Hı, minnak burada. Tosun Paşa. Birazcık anneyi sevelim. Moral verelim. Oy, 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 oy. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Seni vereni seveyim ben. Uy, uy, uy. Anne de olsa sevgiye ihtiyacı var. Bak, bak. Bak nasıl mutlu oldu. Çok mutlu oldu. Çok, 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 çok. Uy. <laughs> Bunlar da burada hayat yaşıyor. Bebeğim.